Canım böyle gerçekten çalışıyormuş gibi çek, tamam mı? Düzgün çek, ışığı falan iyi ayarla. Biraz net at şuraya da, şurada gözüksün. Ah anneciğim, hoş geldin Melike Sultan. Tamam sen çıkabilirsin canım. Hoş geldin, ben de Insta için foto çektiriyordum da göstereyim sana. Nerede?
Hazal, lafı hiç uzatmayacağım.
Heh.
Beni iyi dinle.
Anneciğim, eğer akşamki gibi şeyler söyleyeceksen hiç benim tadımı kaçırma, olur mu? Çünkü keyfim çok yerinde. Ben sana bir çay söyleyeyim.
Sen bir gel benimle. Hazal, o yüzüğü at kızım.
Ne?
Hazal, lütfen. Bak beni iyi dinle. Benim içim hiç rahat değil. Her şey çok aceleye geldi. Lütfen bu evlilik meselesini biraz daha düşün.
Ya sen ne oluyorsun iki gündür ya? Ya ne oluyorsun iki gündür? Ya sen benim mutlu olmamı niye istemiyorsun bu kadar acaba ya? Ben anlamıyorum.
Hazal, lütfen. Bak benim içim rahat değil diyorum. Aceleye geldi diyorum. Hazal, ben Kerim'e güvenmiyorum, tamam mı? Lütfen bak, bu babaannenin aklıyla oldu her şey. Lütfen biraz daha düşün.
Tamam yeter. Gider misin?
İşte böyle. Ben de dedim ki sizin gibi kıymetli bir hanımefendiyle madem ortak olduk, neden bir araya gelip kutlamıyoruz?
Hazal istedi diye Kadir böyle bir işe girişmiş. Benim çok geç haberim oldu.
Hazal sizin için çok kıymetli tabii.
Hem de nasıl?
Bu iş sizi kızdırmadı mı? Yani benim bildiğim kadarıyla sizin Hazal'la ve annesiyle aranız pek iyi değildi yani. Onca şey oldu aranızda tabii, çok normal.
Bu konuya da bir açıklık getireyim. Benim Hazal'la ilgili hiçbir problemim yok. Ama annesi... Açıkçası ben sizin kadar yüce gönüllü olamıyorum maalesef. Acınızı hatırlatmak gibi olmasın ama sizin yerinizde olsam herhalde yüzüne bile bakmazdım.
Çok zor Berin Hanım. Çok zor.
Zor tabii. Ben de üzüldüm Hazal'a, iş verdim ama Melike kıskançlıkla bakıyormuş meğer bana.
Bakıyordur. Karşısındakinin elinde ne varsa almak ister, biliyor musunuz? Kendi kızının bile mutluluğunu istemeyen biri, öyle düşünün yani.
Evet. Evet tabii, daha az önce bana Kerim'le Hazal'ı ayırmaktan bahsediyordu. Tabii.
Hadsize bak. Hadsiz. Hiçbir şey yapamaz. Hiçbir şey yapamaz.
Canım biz şimdi bu konularla tadımızı kaçırmayalım. Ben asıl niyetimden bahsedeyim size. Mardinliymişsiniz, öğrendim.
Öyle.
Diyorum ki yöresel el işçiliğiyle bizim tasarımları tekrar bir yorumlasam. Ama tabii bunun için sizin desteğinize ihtiyacım var. Ne dersiniz? Bu işi birlikte yapalım mı?
Yapalım.
Sen beni anlamıyorsun madem. Daha fazla konuşmayalım, tamam mı? Yeter.
Hazal, istersen beni 1000 kere kov. Ben yine de doğruyu söyleyeceğim. Yanlış yapıyorsun. Bana bak, seni sevmeyen bir adamla ömrünü geçiremezsin.
Ya sen onun beni sevmediğini nereden çıkarıyorsun? Sen bunları nereden uyduruyorsun ya? Ben anlamıyorum. Gerçekten anlamıyorum ya. Sen Aksoyların fişini kim çekti zannediyorsun? Hı? Kim çekti zannediyorsun? Kerim gizlice Aksoyların hesaplarına girip oradan bilgi çalmış. Benim için kendini tehlikeye atmış ya. Suçlanmayı göze almış. Daha ne yapsın? Sen bunu anlamıyor musun?
Kerim mi yapmış?
Evet, Kerim yapmış. Anla artık, tamam mı? Kabul et ya. Kerim beni seviyor. Ben de Kerim'i seviyorum. Bunu aklına yaz lütfen. Daha fazla bunu konuşmak istemiyorum artık seninle.
Ya sen ne kadar ahlaksız bir kadınsın ya. Torunumun mutluluğunu mu kıskanıyorsun şimdi de?
Bu konu kızımla benim aramda.
Bir dakika, bir dakika. Yok öyle lafı söyleyip kaçmak. Ne saçmalıyordun sen şimdi ha? Cevap ver.
Babaanne yok öyle değil. Biz anne kız konuşuyorduk.
Bir rahat versene artık sen. Ya sen mutsuzsun diye herkes mutsuz olmak zorunda mı?
Keşke. Keşke mutluluk öyle başkalarından alınıp verilebilen bir şey olsaydı. O zaman belki insanlar içinde nefreti biriktirmezlerdi.
Ne diyorsun sen ya?
Anne.
Hazal. Bırak gitsin kızım, bırak. Oh canım torunum benim.